Tertemiz alnından vurulmuş yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökte neyza inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor Hazreti Peygamber. Demek doğru. Uğrunda ölünürse vatan vatandır. Yoksa değil. Bu topraklar uğruna milyonlar verdik. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim hepsine şehitlik derecesini ihsan etsin. Ya tabibel kulub. Medet ya Erhamer Rahimin, medet ya Ekremel Ekremin, medet ya İlahel Alemin. Destur ya Adem Safiyullah, destur ya Nuh Şekirullah, destur ya İbrahim Halilullah, destur ya Musa Kelimullah, destur ya İsa Ruhullah, destur Muhammed Mustafa Habibullah, destur cümle Peygamberimizden ve Resul-i Kiram Hazretleri, destur ya sahibel meydan, rızaen lillahil Fatiha ma'as salavat. Vücuduyla mevcut, sıfatıyla muhit, esmasıyla zahir, efaliyle malum olan Rabbime hamd ederek başlarım sohbetime. Ahir zaman Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve âli ashabına ve ahbabına salatü selam olsun.
Ahbapları ki sizlersiniz. Derviş taifesi. Allah'a inanmış, Resulünü kabul etmiş, onun izinden ayrılmamaya çalışan kişiler. Lafla peynir gemisi yürümez. <laughs> Laf güzaf derler. Eş. Hani vatan deyince tabii şu fıkrayı unutmuyoruz. <laughs> Askerde Mehmet Onbaşı bir vatan şiiri oku demişler. Komutan. İşte o da vatan benim anamdır. Ben anamı canımdan çok severim falan diye öyle bir şey vardır. Güzel bir şiir. Neyse adam bitirmiş okumayı Mehmet Onbaşı. Asker söyle bakalım vatan neymiş? Mehmet Onbaşı'nın anası komutanım demiş. Vatanı böyle tanımayalım. Mehmet Onbaşı'nın anasıdır komutanım gibi olmasın. Hubbu'l-vatan mine'l-iman, bunu unutmayalım. Vatan olmayanın imanından hayır gelmez. Allah esaret hayatını yaşatmasın. Bu millete göstermesin. Dünyaya göstermesin. Evet. Onun için vatan için canını verenler için <laughs> ne yapsak azdır. Ne yapsak azdır. Nasıl verirse versin. Evet. Hele Çanakkale şehitleri. Eh, Allah gani gani rahmet eylesin. Sadece o mu? Hayır efendim, hayır. İkinci Cihan Harbi'nde malumunuz, Birinci Cihan Harbi'nde e, yokluktan, açlıktan, bitten, soğuktan kırıldı askerlerimiz. Evet. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz küsur sene he, imparatorluğunu sürdürdü ama sonra da inkılap devresi, zaten her inişin yokuşu, yokuşun inişi vardır derler. Efendim.
Bir kararda kalan Hazreti Allah'tır. Hatta bazı tekerlemeler var. İşte karınca kanatlanınca uçması yakındır. Yani ila nihaya her şey böyle normal gidecek. O dediğin sen dünya değil. He. Sen ahiret anlatıyorsun herhalde. Cennet-i âlâdan bahsediyorsun. Dünya imtihan yeri. Ne imtihan edeceksin? He. Topraktan yaratıldığını unutma. Senin mayanda her şey var. Her şey var. Rahmet ilahi de var, gazap ilahi de var. Bunun efendim hesabını vereceksin. Neyi vereceksin? Allah'ın sonsuz rahmetine nail olacaksın. Yoksa Allah sana zulüm olsun diye öyle yaratmadı ki. Eftali şerefli mahluk olmanın anlamı zaten toprakta yaratılman. Yeryüzünde halifemi yaratacağım. Hitabının tecellisi. Beni Adem oyuncak değil. Sen her mahlukatın üstünde fevkindesin. Görmüyor musun? Göremiyor musun? Hangi mahlukat senin icraatını aynen yerine getirebiliyor, deruk ediyor? Allah'a karşı vazifeni de öyledir. Sen o mahlukatların da fevkindesin. Allah'ı anlayacak şekilde yaratıldın. Allah'ı anlayacak şekilde, Allah'ı bilecek şekilde yaratıldın. Kavuşmak, kavuşmak kelimesini ben anlayamıyorum. Onu diyen de anlamıyor zaten. Bu kavuşma kelimesi garip geliyor. Türkçe'de yeri yok. İki maddenin birbirine kavuşması, kucaklaşması falan falan. Allah'la böyle değil. Allah'ın zatına yaklaşamazsın. Helak olursun. Allah seni böyle yaratmadı. Şu kavuşma kelimesini düzelt de doğru dürüst anlat. Dost diye diye mahvettikleri gibi. Allah'ın evliyasına dost diye diye çökerttikleri gibi. Şeriat-ı Muhammedi. Evet. Evet. Siz Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Kimler, kim onları dost edinirse onlarla beraberdir. Diye tefsir ettin. Efendim. Evet, Maide suresi elli bir. Öyle tefsir ettin. Hiç Allah'tan korkmadın mı öyle derken? Hiç mi tüylerin ürpermedi öyle yazarken?
Çünkü sen evliya demekten gayrı evliyayı bilmiyorsun ki. Diyemiyorsun, dilin varmıyor. Evliyaya dost diyorsun. Ney dost lan? Ne dostu be? Gerisi düşman mı? Saftirik. Dost dost. Olur dost. Bizim tabirimizde kullanıyoruz. Allah'a karşı dost kelimesi kullanılmaz arkadaş. Allah'ın dostu. Gerisi düşman değil. Bırak oğlum. O kelimeyi bırak. Şu Çanakkale şehitlerinden bahsederken hocalar zaten diye tuhaf oldum. Allah cümlesine gani gani rahmet eylesin. Bir de ilahi söylettiler. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden kabire koydular. Tezat var. Sen Çanakkale şehitlerinden bahsediyorsun. Şehidin şikayetini anlatıyorsun. Efendi, biraz lütfen artık kendimize gelelim. Ölmeden kabire koydular beni diye. Vah tüh niye öldü diye defindiriyorlar. İşte Mehmet Onbaşı'nın anasıdır komutanım diyen cinsten. Kusura bakmasınlar. Mehmet Akif cennet mekan Ersoy'un dediği gibi tertemiz alnından vurulmuş yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Allah gani gani rahmet eylesin. Ne güzel dile getiriyor. Şühedayı. Uğrunda ölünürse vatan vatandır. Yoksa değil. O topraklar uğruna milyonlar verdik. Allah gani gani rahmet eylesin. Rabbim hepsine şehitlik derecesini ihsan etsin. Evet. Bizlere de şefaatlerine nail kılsın. Onun için <laughs> vatana karşı yan çizenler, menfaati icabı olmadık oyunlara irtikap edenler, bu milleti birbirine düşürenler, hiç yoktan, inancından uzaklaştırarak, insanlıktan uzaklaştırarak, Vazife yaptık zannedenlerin. Allah şerrinden korusun. Şerlerinden korusun. Evet, yani şu parti bu partici değiliz biz. Ama hakikat ehliyiz elhamdülillah. Allah ayırmasın. Sizlere demiyorum şu partiye oy verin diye. Eliniz daima vicdanınızda. Ne yaparsanız. Günlük vazifenizde de öyle. Efendim bu vatani vazifelerde de öyle. Askerlik yapın. Seve seve yapın. Hile hurda karıştırarak değil. Fakir dört sene askerlik yaptım. Hiç yüksünmedim. İnan. Evet. Hem sık sık da nöbet beklerdim çavuş olduğum halde. <laughs> Anacığım demişti, oğlum benim için nöbet bekle ne olur diye. <laughs> Hay anam bay. Bu anlayanlardan kılsın Hazreti Allah cümlemizi. Nerede düşmandan nöbet bekliyorum? Olsun. Taklit olsun. Geç. Biraz ot kollar bunun başında boyuna nöbet değiştirirsin. Askerlik bu. Yerinde tabii. Alıştıracak canım. <laughs> Evet. Allah ordumuza zeval vermesin. Ama ordumuzdan <laughs> Allah imanlı komutanlarımızı çoğaltsın da dedi ne. Eskiden imanlı kumandanlar yetişirdi. Yani şimdikilere hakaret etmiyorum haşa. Elbet hepsi öğreniyor, bir şeyler öğreniyor mutlaka. Dünyaya gelen ölüm acısı yok, isterse öğrenmesin. Yiğit ise öğrenmesin. <laughs> Yani Allah'a cidale kalkışmasın. Nedir ki ol Habibim diledin, bir avuç toprağa minnet eyledin dediği gibi. <laughs> Süleyman Çelebi Hazretleri'nin öyle tabii. Nedir ki? Nedir ki? Rabbim seni rahmetine yarattı. Bir şeyler gösterecek sana. Bak seni ihya ediyor. Kafanı bir kaldır da bak dünya ne hale gelmiş. Kim yapıyor bunu? Beni alem. Başka mahlukatta var mı? Yapabiliyor mu? Hayır. Onun için emrilahi Allah'ın kulları için geçerlidir. Hayvanlar falan değil bunlar. Bunlar e, sorumlu değiller. Cennet cehennem onlar için değil. Mükafat mücafat onlar için değil. Evet. Ha, abim onlar hayvandan da aşağıdır hitabına Allah korusun da Rabbim bunu kullarından hiç kimseye <laughs> vermesin. Onlar hayvandan da aşağıdır hitabına mazhar kılmasın.
Evet. El Fatiha.
Şimdi hep beraber Piri Galibi şarkısını söyleyeceğiz.